Göz sağlığını korumak yerine ciddi zararlara yol açabilecek bijuteriden alınan güneş gözlükleri uzmanlara göre kalıcı hasarlara neden oluyor. Faaliyet gösteren optisyenler güneş gözlüğü alırken dikkat edilmesi gereken en önemli unsurların ultraviyole koruması olduğunu vurguluyor. Optik mağazalarında satılan onaylı belgeli ürünlerin gözleri zararlı güneş ışınlarından koruyabildiği belirtiliyor. Ancak sokak aralarında ve bijuteri tezgahlarında satılan gözlüklerin korumayı sağlamadığı da dikkat çekiyor.
Gözlük tavsiye ediyorsunuz acaba?
Yani güneş gözlüğünde tavsiye ettiğimiz, dediğimiz gibi UV korumalı ya da polarize kaplamalı güneş gözlüğü olması gerekiyor.
Konuya ilişkin konuşan optisyen Geylani Tuğrul, yaz sezonu başlamasıyla birlikte güneş gözlüğü kullanımının arttığını söyledi. Vatandaşın güneşin zararlı ışınlarına karşı göz sağlığını koruyabilmesi için doğru gözlük tercihinde bulunmalarının önem taşıdığını ifade eden Tuğrul, en hassasiyetle altını çizdiğimiz konu güneş gözlüğünün mutlaka bir optik müesseseden temin edilmesi gerektiğidir. Optik mağazaları dışına satılan gözlüklerin koruyuculuğu konusunda belirsizlikler söz konusu. Yüz şeklinize göre uygun çerçevede tercih edilmeli dedi.
Hassasiyetle belirttiğimiz nokta, güneş gözlüğü alındığı zaman bir optik müesseseden alınması gereklidir. Optik müessese dışında alınan gözlüklerin hiçbir şekilde koruyuculuğu, yani sağlanan, ithal edilen ürünlerin nereden geldiği, gözlüğün ham maddesinin ne olduğu bilinmemektedir. Gözlük alırken de vatandaşımızın en çok dikkat edeceği konulardan biri de UV filtresinin olmasıdır. UV filtreli güneş gözlükleri insan sağlığı için en önemli etkiye sahiptir güneş gözlüklerinde. Vatandaşımıza önerimiz, yani hep dile getirdiğimiz şey, yüz çerçeve seçimi yaparken yüz şekline önem vermeleridir. Yani büyüklüğü, küçüklüğü tamamen tabii optisyenlerine danışıp bu konuda girdikleri optik müesseselerindeki kişilerden yardım ve destek alaraktan gözlük seçimlerine de dikkat etmeleri gerekir. Aynı zamanda güneş gözlüklerinde polarize kaplamalı güneş gözlüklerimiz de var. Önerimizdir. Özellikle uzun yol şoförlerimiz ya da su sporlarıyla ilgilenen müşterilerimiz için önerdiğimiz bir özellikte olup gayet kaliteli ve kullanışlıdır. Ama en önemli belirteceğimiz husus nokta, yani tamamen güneş gözlüklerinin optik müesseseden alınmasıdır. Yani günümüzde baktığımız zaman gümüşçüler de diğer birçok firmada bu işi yapıyor ama güvenilirlik açısından hiçbir şekilde güven arz etmiyor. Bu konuda en dikkat etmeleri gereken öncelik bir optik müesseseden güneş gözlüğü temin etmeleridir.